Destek Al kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir. Bugün yanımda Destek Al koçlarından Mete var. Hoş geldin Mete.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Tamam. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Mete bizi Boğaziçi'ne çağırdı. Çok güzel bir başarı hikayesi var Mete'nin. Bunu dinleyeceğiz. Son bir buçuk ayda S O S biri fullemiş. Sıfırdan başlayıp S O S biri. Sonrasında A Y T matematiği vesaire iyiymiş zaten. Bütün serüvenleri detaylı programını, çalışma saatlerini, deneme kaynak rutini vesaire hangi kanalları izledi hepsinden bahsedecek. Mete, istiyorsan sen kısa bir giriş yap. Sonra devam edelim.
Tamamdır. Ee, hepinize merhaba ilk önce. Ee, son bir buçuk ay gerçekten çok önemli. Çünkü sınav psikolojisinin de yoğunlaşmasıyla beraber insanların hem böyle iyiye gittiği hem de düşebildiği psikolojilerinden dolayı bir dönem oluyor. Ve şunu söyleyebilirim ki e, bu dönemde yaptıklarınız sizin sınav sonucunuz üzerinde çokça belirleyici olacak. O, o yüzden e, bu dönemin gerçekten planlanması gerek ve iyi bir şekilde geçirilmesi gerek diye düşünüyorum ben. Ki ben de böyle geçirdim. E, son bir buçuk aya kadar daha öncesinde hiç e, edebiyat çalışmamıştım. Yani çok fazla üzerine eğilmemiştim. Ya da tarih, sos bir çalışmamıştım ama son bir buçuk ayda, son iki ayda başladım bunlara çalışmaya ve fullledim. E, öncesinde A Y T matematik çalışmıştım ama dediğim gibi sos biri son bir buçuk ayda fullledim. Ee, yani burada da gerçekten benim bunu planlı bir şekilde bu süreci yönetmem etkili oldu. Ee, bundan birazcık bahsedelim ders ders istersen.
Yani günün hangi saatini yaptığın belliydi.
Tabii, kesinlikle.
Haftalık bir program hazırlıyordun.
Evet.
Peki günde kaç saat çalışıyordun?
Bu dönemlerde bence sizin de yapmanız gereken artık ders saatlerinizi arttırmak, çok çalışmak ve bunu yaparken de bu çalışmanızı hem sürdürülebilir kılmalı hem de veriminizden düşürmemelisiniz. Çünkü sınava çok az kaldı artık. Sizin kısa dönem hafızanız da etkili olmaya başlayacak. Belki şu anda yaptığınız bir tekrarı sınavda hatırlayıp aa, hani o kadar yakın kaldı ki aslında sınava. Şurada yani yarım ay sonra, on beş gün sonra sınava bir ay kalacak ve o zaman zaten sürecin nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Son bir ay bir anda geçiyor. O sebepten sizin yapacağınız şey şöyle düşünmek. Ben de hep böyle düşünüyordum. Ee, sınava çok az kaldı. Az sonra sınava gireceğim. Yani şu an sadece ders çalışmak benim yapabileceğim en iyi şey. O şekilde, o psikoloji önemli.
Evet, o zaman kıs- kısaca bir programından bahsedebilir misin? Mesela sabah kalktın, ilk başta denememi çözüyorsun.
Tabii. Aynen.
Sonrasında edebiyatı kaç saat çalışıyorsun, tarihi, coğrafyayı.
Aynen.
Bunlar nasıl ilerliyordu?
Yani şu şekilde yaptım ben ve size de bu şekilde yapmanızı öneriyorum. Sabah kalkıp deneme çözüyordum. Artık denemeleri çözmeye ağırlık vermelisiniz. Bol bol branş denemesi çözün. Ben bazen günde on deneme çözüyordum. Hani T Y T çözüyordum, A Y T çözüyordum. Birkaç tane branş denemesi çözüyordum. Türkçe, matematik, fen, sosyal. Ee, yani bol bol deneme çözüyordum. Çünkü artık elinizin alışması lazım. Sınavda pratik bir şekilde soruları çözebilmelisiniz. Bunun için sabah kalkıyordum ben. Bir Türkçe, matematik branş denemesini T Y T'de ayrı ayrı çözüyordum. Yani ayrı ayrı dedim, birleştiriyordum ikisini. E, fen sosyali atıyordum, bir T Y T denemesi çözüyordum gibi.
E, Türkçe matematik çözüyordum. Daha sonrasında bunları analiz ediyordum. Bu da çok önemli. E, daha sonrasında A Y T denemesi çözüyordum. A Y T matematik denemesi çözüyordum. Ve bunu analiz ediyordum. Sonrasında, sonrasındaysa A Y T S O S bir derslerine ağırlık veriyordum. iki saat edebiyat çalışıyordum. Diyelim ki gün boyunca. E, iki saatte tarih çalışıyordum. Daha sonrasında da akşam fen ve sosyal branş denemesi atıyordum ikişer tane T Y T'den. Ve günü tekrar ediyordum. Benim son bir buçuk ayım böyle geçti. Bir gün A Y T matematik denemesi çözüyordum. Bir günse denemede yanlışım çıkıyordu mesela. O konular üzerine test çözüyordum özel olarak. Yani iki günde bir böyle yapıyordum. Hem deneme çözüp pratikliğimi arttırıyordum. Hem de bulduğum eksikleri bir an önce kapatmam gerek, gerekiyor diye o şekilde düşündüğümden e, testlere de götürüyordum yani.
Peki mesela S O S biri hani son iki ayda, son bir buçuk ayda hallettiğini söylüyorsun ya, bu bu kadar e, ayırdığın zaman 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 arttı oluyor mu diyor?
Pratikte yapıyordum soru bankasından. Evet.
Yani haftada böyle daha fazla tamamen konu anlatıma yoğunlaştığın, e, konu anlatım videolarını izlediğin, sonrasında bir sürü kaynak çözüp sonrasında bir sürü branş denemesi çözdüğün bir aralık oluyor muydu?
Ben son iki ayda nasıl bu edebiyattan, sosyalden bitirdim? Biraz bunu anlatayım. İlk önce şöyle, e, günde dört saat falan ayırıyordum. İki ders ayırıyordum S O S birden. Edebiyat tarih yapıyordum. Genelde edebiyat tarih yapıyordum çünkü coğrafya A Y T'de çok zor değil. Son bir hafta M E P kitabını okumuştum. O şekilde halloluyor zaten. E, günde iki saat edebiyat çalışıyordum. Konu konu bölmüştüm son bir buçuk ayda, son iki ayda. E, her gün bu konuları bitiriyordum. Daha sonrasında e, kendime anlatıyordum yürüyerek. Böyle ders anlatır gibi. Sonrasında bunun testini çözüyordum hemen ardından iki kitaptan falan. Ve şunu görüyordum. İlk önce bakıyordum konunun önemli yerleri neler. Test çözünce bunları görüyorsunuz çünkü. Nereden soruyorlar? Yani aslında bu bir örüntü gibi. Çok böyle size aşırı edebiyatta çok aşırı dipten bir soru sormayacaklar. Ee, çıkmış sorulara bakacaksınız zaten illaki ve burada da göreceksiniz durmadan aynı şeyleri soruyorlar. Aynı yazar, yazar eserleri soruyorlar. Aynı eser özetlerini soruyorlar. Yani bunlar benzer gidiyor. E, test çözünce bunları görüyorsunuz ve bunu yaparken önemli yerleri işaretlemeyi, test kitabında işaretlemeyi, denemelerde çıkan sorularda işaretlemeyi unutmayın ki bunları baştan tekrar edebilirsiniz. E, benim denemelerim üst üste birikmişti böyle kırk elli tane. En son onların önemli işaretlediğim yerleri okumuştum. E, bunu unutmayın. Not çıkarmayı da unutmayın tabii. Bunu da yapıyordum. Yani bir saat konu anlatım, bir saat test bile olmuyordu. Çünkü çok hızlı çözülüyor S O S bir dersleri.
E, bu şekilde yapmıştım ben. Yani kısacası gününüzü bölmelisiniz, planlamalısınız gün gün ne çalışacağım diye. Ve bunları e, düzgün bir şekilde ezberleyerek, gün içinde birkaç kere okuyarak, e, hani el kitapları var böyle, özel, özet kitaplar. Ya bunlardan işaretleyin. Yani ben yatakta okuyordum, yatmadan okuyordum, teneffüste okuyordum. Ya hep onları okuyordum. Ya gün içinde bir iki saatte e, özel olarak hani ders çalışıyordum, o dersi çalışıyordum. Ama bu süreç gibi yani gün boyunca aslında boş zamanlarınızda bakabilirsiniz. E, ezberlediğiniz yerlere, yerlere bakın. E, küçük kartlar oluşturabilirsiniz gözünüzün önüne. Ya bu şekilde ezber, ezberlemekten geçiyor yani.
Yani genel olarak aslında sabah kalkıyorsun, ilk başta T Y T, A Y T denemelerini çözüyorsun.
Aynen.
Onları analizliyorsun. Sonra iki saat tarih, iki saat edebiyat çalışıyorsun. Bunları yürürken kendine anlatıyorsun. Çok güzel bir şekilde ezberliyorsun.
Kesinlikle. Aynen.
İki kaynaktan bitiriyorsun. Sonra ne zaman denemelere geçtin? Yani bütün konuları bitirdikten sonra mı denemelere geçtin yoksa e, edebiyat ve tarih için diyorum bunu, coğrafya için diyorum.
Ya şöyle, öyle bir şey yapmadım. Yani ben son bir buçuk ay kala artık A Y T denemesi, T Y T denemesi çözmeye başlamıştım. E, tam olarak öğrenmediğim konular vardı. E, onları şey yapıyordum, hani kenara not alıyordum. Ya zaten bunlar bir bütün bilgi gibi, hani e, matematik gibi olmadığı için siz hani türev, fonksiyon bilmeden türev yapmak yani imkansız. Ya bunun gibi değil ama dediğim gibi bilgiler var. Siz bu bilgileri ezberleyeceksiniz. Denemede zaten önemli bilgiyi görüyorsunuz bilmeniz gereken. Bunu kenara not alın. Konu konu bunları yapın.
Evet, deneme analizi. Aslında deneme tekrarı dedim.
Aynen. Hepsinin
Benim daha önceki videolarda anlattığım deneme analizi, deneme tekrarı, o önemli bilgiyi not alma vesaire.
kesinlikle. Aynen.
Bu
Hatta yani ben çok zaman kaybetmemek için direkt denemenin üstüne not alıyordum. Hani bir bilgi var mesela. Ee, daha sonrasında bunu açıyordum. Daha bununla alakalı hangi bilgileri bilmem lazım. Ee, o şekilde yapıyordum ve denemeler birikmişti. En son onları tekrar etmiştim. Ya bayağı kırk kırk elli tane ben S O S bir denemesi çözmüştüm. Ee, ve yani oradan oradan çıkacak sorular ya. Kesinlikle kırk elli tane çözünce siz de göreceksiniz. Ee, yeni bir şey aslında görme olasılığınız düşüyor.
yani eksik olsanız da deneme çözeceksiniz diyorsun.
Kesinlikle denemeleri çözerken onun suyunu çıkarmaya özen gösterin. Öğrenebileceğiniz her şeyi öğrenin. Çözmek için çözmeyin. Bir bilgi öğreniyorsanız onu öğrenmelisiniz, aklınızda tutmalısınız. Bu yüzden tekrar da çok önemli.
Evet. O zaman e, şeye geçelim. E, son bir buçuk ay psikolojik olarak çok zor. Çünkü bazıları çabalıyor, olmuyor böyle ya da çok sıkılmış, bunalmış oluyor. Bu zamana kadar çok çabalamış ama sonucunu alamamış. Ve artık son bir buçuk, e, yani netleri de artmıyor.
Evet.
Hani bir buçuk ayda artık ne yapacağım vesaire diyor.
Hı hı.
Bunlar hani nasıl yönetebilir süreci?
Ya gerçekten ya ben de şahit oldum. Okula gidiyordum. İnsanın arkadaşları da arkadaşlarınız olabilir. Gerçekten psikolojisi çok şey olan, mezuna kalmayı düşünenler olabilir. Bir kere bunları duymamaya çalışın. Hani bunlar size telkin edilmemeli. Sizin şu an yapabileceğiniz en iyi şey ders çalışmak.
Ya ben de kendime bunu söylüyordum açıkçası. Hani şu an çok benim en çok yorulduğum dönem, en çok çalıştığım dönemdi. Çünkü biliyordum ki e, yani Boğaziçi'ne gelmeye çok yakındım. Ya buraya gelmek istiyordum ben. Boğaziçi'ne gelmeye çok yakındım. Diyordum ki e, şu an zaten hedefime neredeyse ulaştım. Yapacağım tek bir şey kaldı. O da çalışmaya devam etmek. Bunu sürdürünce zaten Boğaziçi'ne gelmiş olacağım diyordum kendime. Kendinizi hedefinizle beraber motive etmelisiniz bence. Aynı zamanda arkadaşlarınız, yani birbirinizin psikolojisini düşürmeyin. Birbirinizi yükseltin. Çalışacağız, gideceğiz üniversiteye deyin. Bu da çok önemli. Ee, onun dışında yani çok yorulduğunuz dönemlerde dinlenmeyi unutmayın. Tabii ki çok çalışıyordum ama haftanın sonunda da dinleniyordum her zaman yaptığım gibi. Ee, yani diğer zamanlardan çok farklı değil. Sadece en sonunda sınava yaklaşıyorsunuz. O yüzden böyle aşırı böyle şey bir sihirli bir şey de değil aslında. Sadece çalışmaya devam etmeniz gerekiyor.
Evet.
Çokça verimli bir şekilde.
Bence en mantıklı tavsiyeleri verdin Mete.
Evet.
O zaman e, genel böyle hani senin neden Boğaziçi'ni tercih ettiğin, hani neden hedefin Boğaziçi'ydi, Boğaziçi seni neden motive etti? Sebeplerini alalım.
Yani Boğaziçi neden Boğaziçi? Görüyorsunuz neden <laughs> Boğaziçi. Ya Boğaziçi ya bir kere çok güzel bir kampüs.
Evet.
İstanbul çok güzel. Ya ben de daha şu an yeni yeni hem Boğaziçi havaların güzelleşmesiyle beraber çok daha güzel olmaya başladı. İstanbul zaten ayrı bir güzel. Hani çok büyülü bir şehir. Ee, bir kere İstanbul'a gelmek istiyordum. Diğer taraftan Boğaziçi şöyle bir okul. Ee, buraya gelen her öğrenci belirli bir çabanın üzerinde çaba harcamış olmak zorunda. Ve bu süreç onlara aslında bazı şeyler katıyor. Mesela stres yönetiminin ne olduğunu kat- katıyor. Ee, psikolojilerini yönetme gücü yüksek olan insanlar oluyor. Daha sonrasında planlama yapmayı biliyorlar. Kendilerini daha iyi tanımış oluyorlar. Ya bunlar aslında çok önemli hayat becerileri. Bunları kazanmış olarak gelen insanlarla bir arada olmak çok ayrı. Ben hiç e, büyümediğim kadar büyüdüm burada ve beni büyüten şey etrafımdaki insanlar oldu. Ve yani Türkiye'de de bunun olabileceği tek okul diyebilirim Boğaziçi.
Tek okulda değil yani.
Tek.
Tabii tabii ihtimal daha fazla buradaki insanların bu dediğin şeyleri kazanma ihtimali ama diğer okullarda da var elbet.
<laughs> Yani. Ya tabii ki. Ya ben şeyi söylüyorum, illaki çok güzel okullarımız var ama hani buradaki insanların buraya derece yapıp gel- gelmesi.
Evet, bu bura kadar şey değil yani en azından Y K S başarısı olarak.
Ee, bu bir etken yani. Ya tabii ki, evet. Etrafınızdaki insanların size katması çok önemli.
Evet.
Çünkü etrafınızdaki insanların ortalaması oluyorsunuz.
Evet zaten hani Boğaziçi'ndeki arkadaşlarımın hepsi de bir şeyle uğraşıyor. Biri bir iş kurmuş, biri staj yapıyor, biri bir yerde bir şeyler yapıyor.
Ya ben bu videoyu çekiyorsam hani zaten bu çabanın sonucu. Etrafımda insanları gördüm hani.
Evet.
Onlar bir şeyler yapıyordu. Ben dedim kendim ne yapabilirim?
O şekilde ilerledi süreç zaten.
Evet.
O şekilde koçluk vermeye falan başladım.
Evet, Mete de arkadaşlar çok tecrübeli bir koçumuz. Özellikle eşit ağırlıkçıysanız ve bu arada hani eksiğiniz fazlaysa son bir buçuk ay nasıl götürmeniz gerektiğiyle alakalı tecrübeli bilgilerini verecek kendisi zaten.
Tabii.
Ee, hem programınızı hazırlar hem deneme analizleri. Zaten bu aralar çok fazla deneme çözüyordun. Bunların analizleri vesaire, çok tecrübelisin.
Evet.
O şekilde son...
Bir program paylaşabiliriz bu arada, küçük bir.
Evet, Telegram dershanesine de hani bu aralar uyguladığı benzer bir programı atalım arkadaşlar.
Evet.
O Telegram dershanesine gelirseniz de grubumuza oradan ulaşabilirsiniz.
Aynen.
O zaman son, son olarak eklemek istediğim bir şey var mı Mete?
Kesinlikle. Son olarak eklemek istediğim, e, ya şu an çok zorlanıyor olabilirsiniz ama lütfen çalışmaya devam edin. Beni buraya getiren şey buydu. En zorlandığım anda da tamam yani geçecek, sınava gireceğim ve bitecek deyip çalışmaya devam etmemdi. Siz de böyle yapın. Sonunda hatıranızda kalan tek şey o dediğiniz cümle oluyor. O zorlandığınız, hissettiğiniz kötü şeylerin hiçbirini hatırlamıyorsunuz. Ve şu an buradayım. Hani ya bilmiyorum, geçen sene düşünüyor muydum acaba video çekecek miyim diye. Ama şu an çok güzel. Her şey güzel yani. Boğaziçi güzel, İstanbul güzel. Kendimi geliştiriyorum. Yani bu şu an zorlukların sonunda gerçekten güzel bir şeye ulaşıyorsunuz. O yüzden çalışmaya devam edin.
Evet, çok teşekkür ederiz Mete verdiğin güzel bilgiler için.
Ne demek?
O zaman arkadaşlar biz de size başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Görüşmek üzere.